Selamlar. Bugün neredeyiz diye sormayacağım. Arkamdaki çift katlı kırmızı otobüslerden, Underground'dan ve muhteşem reklamlardan anlayacağınız üzere evet, Londra'da Piccadilly Circus'tayız. Şimdi Piccadilly Circus'ta olmak benim için çok özel. Çünkü Londra'nın en ikonik yerlerinden birisi. İlerisi Regent Street. Onu kesen bölge Oxford Street, Oxford Circus kesecek. Aşağısı Leicester Square ve böyle gidiyor aslında. Hemen yan tarafında da Soho var. Aslında burası Londra'nın göbeği ve Londra'nın merkezi diyebilirim. Dil okuluna geldim. Nerelere gidebilirim? Nerelerde takılabilirim? Gelin buraya. Müziğin sesini. <laughs> Müzikle birlikte hayatınızı yaşayın. Christmas döneminde en sevdiğim şeylerden birisi bu yol tamamen meleklerle süsleniyor. Her yer ışıklı, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl. İnerdim. İnsanlar zaten paten sürüyorlar, başka şeyler yapıyorlar. Mesela arkamdaki kız ne yapıyor? Fotoğraf <laughs> çektiriyor ve birazcık böyle aa, Reels çekecekler. Bak bak bak. İşte YouTube'un adresi. Neresi? İngiltere. E, video çekmek istiyorsanız Underground'lar gerçekten çok popüler. İngiltere'ye geldiniz, metroyla bir yerden bir yere gitmek dünyanın en kolay şeylerinden birisi. Regent Street ile Piccadilly Circus'ın ortasında bulunmak da bence çok keyif verici ve heyecanlı. Birazcık İngiltere'nin tadını çıkarın. Geldiniz, ücretsiz olarak yapabileceğiniz o kadar çok aktivite var ki sadece sokaklarda yürümek bile size inanılmaz şeyler hissettirecektir. Burada sadece Apple yok. Biraz ileride hemen Google var. Birazdan da Google'a gideceğiz. Google'ın böyle bir store'u var ve size hani hafif bir şeyleri e, gösterme. Yani Experience Store dediğimiz şeylerden oraya gittiğinizde böyle müze gibi yapmışlar. O bile çok etkileyici. Dolaşabiliyorsunuz. Ücretsiz gidebileceğiniz inanılmaz çok, yani inanılmaz sayıda şey var. Ve sadece burada olmak bile bence çok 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 keyifli. Bir tane de dikkatimi şu çekiyor. Şunu da hemen göstereyim azıcık. Şimdi normalde İngiltere'nin taksileri biliyorsunuz ki siyah oluyor. Siyah, black. Ama onun arkasında yeşiller var. Bu arada türediler. Yeşil taksileri de görebiliyorsunuz. Bu arada çift katlı kırmızı otobüslerden de azıcık bahsedeyim hemencecik. Sonra bitiriyorum. Çift katlı kırmızı otobüslerde aslında Londra'ya özel bir şey. Reading'e giderseniz farklı, e, Leeds'e giderseniz farklı, Liverpool'a giderseniz farklı renkleri göreceksiniz. Çift katlı kırmızı otobüslerin adresi Londra.